Ha kız.
Hadi.
Ya adamın yaylada eşeği ölmüş, eşeği. Adam bizim köylüye sormuş. Ha ben zabit arayayım, ne yapacağım? Bizim eşek öldü. Ona bir şey söyledik ya. O, oğlum.
Ağıt yak.
Ya ha, <laughs> oğlum senin eşek öldüyse öldü. Avuya bağlamışsın gitsin. Avuyu da yemiş ölmüş. Avuyu da yemiş ölmüş. Ne diyeyim ben bu adama?
Ne diyor şimdi ha? Ayranı içirsen ayranı diyordun ya. Yedi mesela.
Ben de dedim ki Kastamonu taş köprüde yaptırdım semerin kaşını. Çok yemiş yavrum avuyu kaldıramadı başını. Hanıma dedim bir peşür getir de şunun gözünün yaşını. Niye bağladın hacı bu hayvanı çubuk dağına bu hayvanı? Yok muydu ağzını açıp versen bir bardak ayranı. Ayran onun dermanı dedim ben. Bu arada anladın mı?
Ay. <laughs>
Hmm, Kastamonu taş köprüye yaptırdım kaşın birisini. Kırıldı Nuruslu'ya eklettirdim Kızılcörenli Nuruslu'ya. Eklettirdim yarısını. Yüzdüm götürdüm derici Nuri almadı derisini. Niye bağladın hacı bu hayvanı çubuk dağına bu hayvanı? Açıp ağzına versen bir kaşık ayranı ölmezdi ayranı dedim ben bu hacıya. Yeni düzdüdüm nalını mıhını, iki tarla ek, arpa ektim almayayım diye ahını. İndim dama kaşıdım kavradım vurdum bir yol kureyen sapını. Dinliyor mu?
Yok, tabii.
Ha?
Tabii.